Selam arkadaşlar, Hamur Teknesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mis gibi doğal erik suyu, yani meyve suyu tarifi yapacağız. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Buyurun hep birlikte yine kendi bahçemizden topladığımız meyvelerle harika bir meyve suyu hazırlayalım. Dediğim gibi öncelikle meyvelerimizi toplamakla başlayalım. Meyvelerimizi toplarken sağ olsun eşim yardımcı oldu. Erik ağacımız hemen su kanalının yanında. Gördüğünüz gibi eşimin hemen arkasındaki su kanalı evimizin hemen önünden geçiyor. Biraz toplamak riskli olduğu için sağ olsun eşim yardımcı oldu ve eriklerimizi topladık. Videoda çıktığı için biraz gergin kendisi. Ama sağ olsun beni kırmadı ve eriklerimizi toplarken videosunu çekmeme izin verdi. Gördüğünüz gibi eriklerimiz tam hoşaflık, kompostoluk ve meyve suyu kıvamında. Yeşilden kırmızıya döndüler ve yumuşadılar. Bu da meyve suyumuzun daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Topladığımız erikleri saplarından ve yapraklarından ayıracağız. Ama öncelikle şöyle bir kase kadar kirazım var. Onu da ilave edeceğim. Çok fazla evde tüketilmiyor, israf olmasın diye kaynatacağım meyve suyun içerisine ekleyeceğim. Ama saplarını ayıklamadım çünkü kiraz sapı hem renk katacaktır hem de kiraz sapının faydası çok fazla bildiğiniz üzere. Onun için saplarını koparmadan eriklerimin içerisine ilave edeceğim. Bu esnada eriklerimi sap ve yapraklarından tamamen arındırıp ayıklayacağım. Daha sonra bol suyla yıkayıp meyve suyumuzu kaynatma işlemine geçeceğiz. Sizlerin de evinizde tüketmediğiniz meyveler varsa ilave edebilirsiniz. Şeftali olur, siyah erik olur. Hiç fark etmez. Mevsimde hangi meyve varsa onu ilave edebilirsiniz. Çok lezzetli bir meyve suyu olacaktır. Dediğim gibi eriklerimi bol suyla yıkadım ve uygun bir tencereye aldım. Tencerenizin geniş olmasına özen gösterin. Su ilavesi yaptıktan sonra kaynama esnasında taşmasın ve bol suyla erik suyumuzu kaynatmaya başlayacağız. Bir miktar suyumuzu tenceremize aldıktan sonra ben lezzet katması için ve koku vermesi için bir adet kabuk tarçın ilave ettim. Siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ve 5 kilogram kadar eriğe bir kase şeker ilave ediyorum. Siz şeker ilave etmek istemiyorsanız kaynattıktan sonra servis aşamasında bal ilavesiyle tatlandırabilirsiniz. Benim eklediğim şeker de çok fazla tatlandırmayacaktır. Tekrardan servis aşamasında gerekirse bal veya şeker ilavesi yaparız. Ve ocağa aldığımız eriklerimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi renkleri harika arkadaşlar. Yavaş yavaş kaynadığı suya da rengini verdi. Bu arada kabuk tarçınımız mis gibi bir koku yaydı etrafa. Siz isterseniz karanfil ilavesi de yapabilirsiniz.
Ve eriklerimiz kaynamaya başladıktan sonra çok fazla kaynatıp suyunu çektirmemize gerek yok arkadaşlar. Fokurdamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kadar kaynatırsanız yeterli olacaktır. Meyveleriniz yumuşadıktan sonra zaten lezzetini suyuna salacaktır. Çok fazla kaynatıp da vitaminini öldürmeyin. Zaten meyve suyu olarak tüketilecek bunlar. Konsantre tarzı hazırlamayacağım ben böyle. Meyvelerim çok fazla vitaminini kaybetmemesi için 5 dakika kaynatmam yeterli olacaktır. Ve kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağım. Ben sadece suyunu kullanacağım meyve suyu olarak. Siz isterseniz konserve tarzı hazırlayabilirsiniz. Konserve tarzı hazırlayacaksanız sıcakken hemen eriklerinizi şöyle cam kavanozlara yerleştirip ağzını sıkıca kapayıp daha sonra kilerinize kaldırabilirsiniz. 1 yıl veya 2 yıl dayanabilir konserve olarak. Daha sonra çıkarıp tatlandırıp yemek sofralarına hoşaf veya komposto tarzı ikram edebilirsiniz. Dediğim gibi benim çocuklarım çok taneli sevmiyorlar. Onun için sadece suyunu kullanacağım. Ama siz meyve suyunu da parçacıklar seviyorsanız meyve parçacığı, şu anda hazırlamış olduğumuz karışımı süzgüden geçirerek meyve parçacıklı meyve suyu da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi benim çocuklar meyve parçacığı ağzına geldiği zaman sevmiyorlar, içmek istemiyorlar. O yüzden ben de saf suyunu kullanacağım sadece. Gördüğünüz gibi sadece suyundan alarak şişelerimi dolduracağım. Daha sonra şişelerimin kapaklarını sıkıca kapayıp derin dondurucuya kaldıracağım. İstediğimiz zaman çıkarıp buzu çözüldükten sonra servis yapabilir, tüketebilirsiniz. Çocuklarınıza dışarıdan içerisinde ne olduğunu bilmediğiniz meyveler yedirip tüketmektense böyle kendiniz doğal meyve suları hazırlayıp dolabınızda bulundurabilirsiniz. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığım video ve tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.